Ama göğüsler aranacak. Kirlerden arındırılmamış göğüs sahipleri cennete giremeyecekler. Tekrar Enes İbni Malik'in hatırasına dönelim. Ne diyor? Şimdi cennetlik birisi geliyor aranıza deyince sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, onlar hani filmlerde bize iyi Müslüman olarak lanse ediyorlar ya, uzun sakallı, yeşil cübbeli, sarıklı, elinde asalı bir adam tak tak asasını vurarak geliyor. Hani böyle Hızır aleyhisselam görüntülü işte yani, muhteşem. Ali bin Ebi Talip de olabilir tabi o gelen adam. Enes İbni Malik diyor ki, sakallarından abdest suyu damlıyordu. Terliklerini de eline almış, yeni abdest aldığı için terliklerini de eline almış, sallana sallana geliyor hacı dede. Geliyor, namaza geliyor. Bunlar asalı, yeşil cübbeli, beyaz sarıklı bir adam bekliyorlardı. Filmlerde roller öyle oynanıyor çünkü. Bir sıradan bir hacı amca gelmiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Onun da haberi yok hakkında konuşulan şeyden. Biraz önce Allah'ın peygamberi cennetlik adam demiş, onun için haberi yok. Terliklerini eline almış, mescide geliyor adam. Sade insan çünkü. Protokol adamı değil. Allah adamı. Protokolle alakası yok. Sakallarımı kurutayım da işte tertip düzenli gireyim. Böyle bir derdi yok. Sakalından su damlaya damlaya geliyor. Sade, saf. Kendisi insanlar için bir şey düşünmediğinden, insanların da onun için ne düşündüğünü merak etmiyor. Bana ne derler diye merak eden, çok kimseye diyeceği şeyler bulunduğu için bunu merak ediyordur. Şu tipim düzgün olsun diye gayret eden, başkasının tipsizliğiyle meşgul olduğu için öyledir. Baktığı aynadan görüyor insanları. Kendisini görüyor dışarıda aslında. Saf bir Müslüman, tertemiz. Sabaha kadar denetliyorsun, gizli kaydedilecek bir şeyi yok adamın. Zavallı teheccüde kalkacak bir adam da değil. Sabaha kadar Kur'an okumamış. Paralarını sayıp sayıp, bunların yarısını yarın Resulullah'a vereyim, aleyhissalatü vesselam, yarısını da çocuklarıma elbise alırım gibi bir infak da yapmıyor adam. Yok, bir şey yok zaten, sıradan bir Müslüman. Gündüz olursa da hurma bahçesine gidecek, hurmalarını sulayacak, gelecek işte, sade bir Müslüman.
Ama röntgeni çok temiz. Hiçbir Müslümana kinim yok benim diyor. Be adam, hiç mi seni rahatsız eden komşun olmadı? Olmuştur tabi, komşuluk bu. Hiç mi camide ayakkabını yanlışlıkla giyen olmadı? Olmuştur tabi. Hiç mi ayağına basan olmadı? Olmuştur tabi. Hiç mi hanımın kızdırmadı seni be adam? Kızdırmıştır tabi canım. O da insan çünkü. Evi var, çoluk çocuğu var. Ama sinirini göğsüne fidan gibi dikip büyüttürmemiş. Estağfurullah demiş, çekmiş gitmiş. Allah seni de affetsin, beni de affetsin demiş, unutmuş onu. Hakkını helal et kardeşim diyen birisine helal olsun dediğinde gerçekten helal etmiş. Sen hacca gidiyorsun, helal olsun hakkımız deyip içinden de görüşürüz kıyamet günü dememiş. Göründüğü gibi olmuş. Yüzü gibi göğsü var. Göğsü gibi de yüzü var. Diliyle kalbi aynı beynin şeylerini düşünüyorlar. Dilinden beyaz deyip kalbinden kara düşünmüyor. Dilini tuttun mu beynini tutmuş oluyorsun. Görmediyse görmemiş oluyor. Duymadıysa duymamış oluyor. Cennetlik adam profili bu. Cennetlik adam. Biz Enes İbni Malik'in radıyallahu anh izlediği bir Müslüman olsaydık, bu görüntüyü verebilir miydik diye oturup düşünmek zorundayız.